Ve Ali Koç başkanlığında Fenerbahçe futbol dışında kupa kazanmaya devam ediyor. Kadınlar Basketbol Süper Ligi'nde yine Avrupa'da olduğu gibi Mersin Yenişehir Büyük Belediyesi'ni yenen Fenerbahçe Alagöz şampiyonluk kupasını kaldırdı. Basketbol branşında güzel haberler gelmeye devam ederken futbolda ise Fenerbahçe için durumlar tamamen karışık. Şampiyonluk yolunda büyük ikramı geri çeviren Sarı Lacivertli kulüp İstanbulspor maçının VAR kayıtlarının yayınlanmasını talep etti. Yaptığı resmi açıklamada orta hakem Kadir Sağlam ve VAR hakemi Halil Umut Meler'e maç içinde takımının hakkı yenen pozisyonları tek tek sordu. Temiz gollerini neden iptal ettiklerini, Fenerbahçe aleyhine olmayan penaltıyı gören VAR'ın lehine olan penaltıyı nasıl görmediğini sordu. Ayrıca açıklamasının devamında maça etki eden, sonucu tayin eden kararların sahibi hakem ve VAR hakemi arasında geçen konuşmaların yayınlanmasını ivedilikle talep ediyoruz. Bu soruları Fenerbahçe'ye dair ortaya konan bu vahim tavrın ana refleks sahipleri ve yönlendiricileri olduklarını düşündüğümüz T F F Başkanı Mehmet Büyükekşi ve M H K Başkanı Lale Orta içinde gündeme getiriyor. Adana Demirspor, Alanyaspor, Karagümrük, Başakşehir ve son olarak İstanbulspor maçlarında sonuca etki eden kararların, çalınmayan penaltıların, bir kulübün ortaya koyduğu maddi manevi emeklerin, hakkı yenen milyonlarca taraftarın hesabını kimin vereceğini açıklamasını istiyoruz dedi.